Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Bien Yapı ürünlerini inceleyeceğiz. Bien Yapı'da son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle son fiyat hareketlerine bakıldığında 37'den 56'ya, 56'dan tekrardan 39 seviyesine kadar düştüğünü, buradaki kazançların çoğunu da geri aldığını görüyoruz. Burada güzel bir destek oluşmuş. Destek sonrası zaten alımlar gelmiş. Bu alımlarla birlikte hem düşüş kanalını kırmış, bu alçalan şeklinde devam eden fiyat hareketlerini kırmış, hem de EMA'ların üstüne kalarak güzel bir sinyal oluşturmuş durumda. Kapanış fiyatı da 43 seviyesinden gerçekleşmiş. Şimdi burada hem orta vade hem uzun vade hem de kısa vade için bu seviyelerden alım yapılabilir. Fiyat 41 seviyesinin altına sarkmadığı sürece yükseliş hareketi devam edecektir. Düşeni kırması, EMA'ların üstüne kalması pozitif bir sinyal olduğundan dolayı kısa vadeli tepki hareketi ilk etapta takip edecek. 41 kırılırsa arkadaşlar 39 seviyesine düşüş olursa bu seviyeleri de kaçırmamanızı öneririm. Yani buradan yapacaksanız, özellikle trade eden arkadaşlar buradan alım yapacaksa 41'i isterlerse stop loss seviyesi olarak kullanabilirler. 41 kırılmadığı sürece ilk etapta 48-49 bölgesine doğru yükselişler göreceğiz. O yüzden trade edenler, al satçı arkadaşlar buradan alım yapıp 48-49 bölgesinden satış yapabilirler. Bu bölgeden orta ve uzun vade maliyetten arkadaşlarsa 48'i direncinin geçilmesini takip etmeli. Direnç geçilirse tekrardan 56 hedef olacaktır. Yani kısada 41'in üstüne kaldığı sürece 48 hedeftir. 48'in üstüne fiyatlama yapıp trendini devam ettirirse de orta vadede 56 seviyesi hedef fiyat olacaktır arkadaşlar. Aslında tavan mı devam mı noktası burası. Bu direnç aşılırsa üstünde kapanışlar yapabilirsek güzel bir momentumla burayı geçebilirse arkadaşlar 68 ve 75 seviyesi uzun vadede, yani kısa orta vadede değil arkadaşlar, uzun vadede hedef fiyat olarak takip edilebilir. Bien Yapı aslında bu şekilde net bir düşüş kanalı var. Kanal kırılmış, bu pozitif fiyatlamaların ilk etapta bir tepki olarak bize devam edeceğini gösteriyor. O yüzden kısacılar buradan alıp 48-49 bölgesinden satış yapabilir. Bu da size %10 üstünde bir getiri sağlayacaktır. Buradan maliyetlenenler orta vade uzun vade tutacak arkadaşlar 48'i takip etsinler. Direnç üstünde çünkü 56 seviyesi hedef olacaktır. Ancak 56 geçilemezse yükseliş hareketi beklemeyin arkadaşlar. Yani buradan oluşan satışlarla fiyat tekrardan bir geri çekilme kaydedebilir. Buradan orta vadede maliyetlenen arkadaşlar, biraz daha ben tutarım diyen arkadaşlar 56'nın geçilip geçilmeyeni takip etsinler. Çünkü bu bölgeden yapacağınız alımlarla birlikte size %30'un üstünde bir getiri sunmuş olacak. Burada isterseniz pozisyonunuzu kapatırsınız, isterseniz devam ettirirsiniz. Ancak uzun vade tutup şirketi güvenen arkadaşlar, patronunu beğenen arkadaşlar, sorunlu bir patron, onu da açıkça söyleyeyim. 56'nın üstüne kalırsa da uzun vadede 68 ve 75 dirençleri hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Bien Yapı teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.